Günaydın. Ee, dün Nasdaq önderliğinde yine yüzde birin altında, yüzde yarımın biraz üzerinde e, primlerle kapattık. E, şu an için baktığımızda ki e, bu tabloyu daha önce de e, göstermiştim aslında. E, özellikle Nasdaq'ta böyle bir kapanış, şuradan geriye doğru alırsak görüyorsunuz yeni bir zirvenin habercisi olacak. Bu seviyelerden kapatırsak eğer, eski zirve hemen dört bin yedi yüzün altında aylık bazdaydı. E, bu tabii e, böyle bir kapanış <clears throat> pardon, teknik bazda son derece e, pozitif bir gelişme olarak değerlendirilebilir. E, yukarıya doğru bu hareketin ben çok daha e, devam etmesini bekliyorum. E, zaten daha önce de bu grafikleri paylaşmıştım. Bu hareketin yeni bir zirve olması sadece dolar bazında değil, örneğin euro bazında da baktığımızda e, gerekiyor. Şu anda euro bazında baktığımızda e, son derece düşük seviyelerdeyiz. Yine İsviçre frangı bazında baktığımızda daha düşük seviyelerdeyiz. Dolayısıyla e, benim beklentim e, bütün para birimleri bazında e, bu seviyelerin aşılması, yeni zirveler olması. E, yani çok daha büyük bir hareket bekliyorum. Ama e, kısa vadede ne olup bittiğine bakarsak e, yine Russell'ın diğerlerinden daha zayıf hareket ettiğini e, görüyoruz. Şurada hala yeni bir zirve yok. E, bu benim e, kısa vadeli trade olarak baktığımda e, long olma isteğimi azaltıyor ama orta uzun vade, daha doğrusu orta vade, uzun vade demeyeyim, orta vadede baktığımızda e, her zaman söylediğim gibi çok daha yüksek seviyeler söz konusu. E, S Q tarafında da e, biraz toparlanmalar e, görüyoruz. Şurada yüz otuz ikiye doğru bir e, hareket oldu. Dün sert bir e, yukarı hareket oldu. Dolayısıyla bunu e, bir kar realizasyonu beklentisi olarak da piyasada e, yansıtabiliriz. Tabii e, bugün gelecek olan e, veriler önemli olacak. E, şurada tutanaklar e, ne kadar şahin olabilir? Aslında açıklamanın kendisi oldukça şahindi. Dün mailde e, tekrar üzerinden e, gittim. Neler değişebilir, nasıl açıklamalar gelebilir? E, tutanaklar çok e, veya piyasanın beklediğinden şahin olduğu için, e, pardon, e, açıklama piyasanın beklediğinden şahin olduğu için tutanakların daha şahin olma ihtimalini e, biraz daha az görüyorum. Zaten piyasa genelde e, güvercin kısımlarını seçmeyi e, tercih ediyor. Ama tabii e, tutanakların içinde e, çok net bir e, kayma görürsek ki kaymadan kastım şu aslında, son açıklamadan bir öncekinde hatırlarsanız iki tane şahin itiraz etmişti. Bu defa bir tane e, güvercin itiraz ettiğini gördük. Yani Fed'in içinde bir kayma olduğu, e, ağırlık noktasının, e, denge noktasının kaydığı çok e, net bir şekilde belli. E, bunun şiddeti aslında bugün belli olacak. Çok şiddetli olması durumunda piyasayı rahatsız edecektir. E, ama e, açıklamaya paralel olması, e, değerlendirilmesi durumunda çok önemli bir e, satış gelmeyecektir. E, Asya tarafına gelirsek, Asya tarafında baktığımızda e, sakin bir seans görüyoruz. E, Japonya'da hafif e, artı ve eksiler var. E, yine Şangay tarafında da e, Link'in etkisi biraz azalmış gibi e, hafif bir artı olduğunu görüyoruz. Japonya'da aslında e, sabah paylaşmıştım e, yorumlarla beraber. C D S'teki hareket e, oldukça sert. Yani e, seviye olarak baktığımızda çok önemli bir e, seviyeden bahsetmiyoruz tabii. E, aşağı yukarı elli yedi elli sekizlerdeyiz ki e, oldukça düşük bir e, C D S e, seviyesi ama hareketin sertliği açısından baktığımızda yani kırk altıdan elli altıya doğru e, bir hareket e, tabii seviye bazında e, baktığınızda oldukça kuvvetli bir hareket. E, yine görüyorsunuz tarihi olarak da baktığımızda e, çok yüksek seviyelerde değiliz ama e, Abenomics ile beraber başlayan rahatlamanın da artık e, sonuna geldiğimiz gözüküyor. Piyasada bir ne oluyor veya ne olacak soru işaretinin e, yansıması olarak görebiliriz. Tabii bunun detaylarını çok fazla paylaştım. E, Japonya'da e, borcun büyük kısmı, gerçi Amerika'da da e, o kadar olmasa da borcun büyük kısmı kendi ellerinde ama e, Japonya'da doksan bir nokta sekize e, ulaşıyor. Dolayısıyla burada e, acı çekecek olan veya e, parasını kaybedecek olan büyük ölçüde aslında Japon yatırımcı veya e, devletin kendisine borcu olmayacağını varsayarsak e, çok büyük bir problem kısa vadede yok. Ama muhtemelen bütçe dengelerindeki e, bundan sonra oluşacak olan bozulma Japonya'nın e, kredi notu üzerinde de e, baskı oluşturacak bir unsurdur diye e, tahmin ediyorum. E, Asya'dan son olarak demir cevherine değinerek e, çıkalım. Burada da e, görüyorsunuz yine bugün e, sert bir satış var ve e, son döneminde en düşük seviyelerindeyiz. Son beş yılın en düşüğündeyiz. Burada e, Vale, B H P gibi şirketlerin üretimine baktığımızda yirmi dolarlara kadar e, düşen maliyetleri var. Dolayısıyla onlar açısından çok büyük sorun değil ama özellikle Çin içindeki ve diğer e, ufak şirketlere baktığımızda yüz dolarların artı e, altı çok büyük problem. Dolayısıyla yavaş yavaş üreticilerin e, dökülmeye başladığını ve burada bir denge noktasına doğru gitmeyeceğimizi söyleyebiliriz. Sorun ne? Sorun şu, e, Japonya örneğinde olduğu gibi Çin örneğinde de insanlar daha çok şaşıracak. Çünkü Çin'in yedi yedi buçuk büyümesinin bir anlamı yok. Çok daha düşük seviyelere geri çekilmek durumunda. Dolayısıyla e, tam olarak düzeltmesini yapmamış emtialar üzerinde bu e, baskı oluşturmaya devam edecek bir gelişme. Buradan Euro ile devam edelim. Dün yirmi beş otuz seviyesini test etti. Şu anda da onun etrafında dolaşıyoruz. Bu seviyenin ben kırılacağını bekliyorum. Yani akşam F O M C ile beraber burada Euro'da biraz daha yukarı bir e, hareket olmasını bekliyorum. Ama yirmi beş otuzların kırılmaması, yani benim hatalı bir tespitte bulunuyor olmam e, negatif olacaktır. Burada e, stop olarak da yirmi dört yetmişlerin altı olarak görülmesi lazım diye düşünüyorum. Zaten Cuma günü zannediyorum e, alım yönünde gönderdiğim mailde de aşağı yukarı yirmi dört seksenlerdeydi. E, dolayısıyla yirmi dört yetmişin altında bir e, kapanışta e, biraz durum değişebilir e, diye düşünmek lazım ama şu an için baktığımda ben Euro hareketinin biraz daha yukarıya doğru gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Spread'e de baktığımızda şurada hemen onun da tablosunu açalım. E, görüyorsunuz o da bir sıkışıklık içinde ama ana e, yönü yukarıya doğru. E, yine risk reversal'lara baktığımızda orada da pazartesi baktığımızda yukarı bir hareket vardı. Biraz aşağı geldiğini görüyoruz ama e, çok fazla anlam yüklemiyorum buna. Yani yirmi beş otuzların hala aşılabileceğini e, düşünüyorum. E, ana resim değişti mi? Yani yirmi beş otuz aşıldı, yirmi altı yetmişlere doğru bir hareket yaşanıyor olursa dibini yaptı, dönüyor diyebilir miyiz? Bence e, hayır e, diyemeyiz. E, bildiğiniz üzere faiz konusunda ben piyasadan farklı düşünüyorum. Daha önce olacağını e, düşünüyorum. Dolayısıyla e, paritede de e, hala doların e, dolara geçiş olarak kullanılması gerektiğini, yukarı hareketlerin düşünmeye devam ediyorum. Yani e, orada iki alternatif var. E, geçen cumada paylaşmıştım. Ya e, kısa vadeli zıplamayı e, long tarafta kullanmayı tercih edeceksiniz veya yukarıya doğru gidişlerde dolara geçmeyi tercih edeceksiniz. Benim e, tercihim ikincisi e, ama yine de yukarıya doğru e, bir rally ihtimali de dediğim gibi e, hala var. E, Japon yeni tarafında çok fazla söyleyecek bir şey yok. yüz on altıların üzerinde e, tutunmayı e, sürdürüyor. Burada yavaş yavaş dünyadan e, tepkiler gelmeye başlayacak. E, bu arada e, dün alınan karar hala piyasada işte bir umut e, yaratacak bir karar. E, ama şunu söylemek lazım. E, birincisi e, verginin ötelenmiş olması e, beraberinde şunu getiriyor. E, B O J'un yaptığı ekonomik tahminler vergi artışını içeren tahminlerdi. Dolayısıyla e, B O J açısından baktığımızda ekonomik büyüme biraz daha toparlanıyor e, durumda olacak. Gerçi A B'nin baskısı yüzünden quantitative easing sürmek zorunda e, resesyonla da beraber ama e, beklentileri biraz toparlanıyor diye bakmak e, lazım otomatik olarak. E, bütçe dengesinin e, artık göz ardı edileceği, en azından iki bin on yedi civarına kadar e, çok ön planda olmayacağını e, Japon politikacılar açısından görüyoruz. Bunun piyasaya yansıması ki aslında C D S'lerde ben onun olduğunu görüyorum, e, negatif olacaktır. E, bir noktada eğer e, konu Japonya'da deflasyondan veya büyümeden bütçe dengeleri ve e, borçlanmaya dönerse e, o zaman e, şurada ciddi anlamda bir kriz fiyatlaması, yani çok seri bir şekilde değer kaybı görmemiz söz konusu olabilir ki Bunu da olumlu olarak değerlendirmek çok mümkün değil. Biliyorsunuz her quantitative easing'den sonra olumlu olduğu düşünülüyor ama G D P rakamlarıyla da gördük ki aslında işler kötüye gittiğinin bir sembolüdür quantitative easing ve o kadar sevinecek de bir şey olmaması gerekir. Metaller tarafına gelelim. Altında da yukarı hareketi sürdürdüğünü görüyoruz ama kritik seviyeleri aşmış değil. Yine de kritik bir başka seviyenin üzerinde tutunmayı başardığını söyleyebiliriz. bin yüz seksenin üzerindeyiz. Burada birkaç seans geçirmeye başladı ama gümüş tarafına baktığımızda yirmi günlük ortalamayı aşamadığını görüyoruz. üç kez denedi, hatta şunu da koyarsak dört kez denedi ama aşamıyor olması negatif bir gelişme diye değerlendiriyorum. Buradan satış gelmesi durumunda altın açısından da son derece negatif olacaktır. Altın hisselere baktığımızda kuvvetli yukarı hareketin devam ettiğini gördük dün. Oldukça sert bir yüzde beşe yakın prim vardı. Burada da ama yine kritik seviyelere doğru geliyoruz. Yavaş yavaş gümüşün desteğine daha fazla ihtiyacı olacak altının. Bundan sonrası daha sert bir yukarı hareket için topyekün bir alıma ihtiyacımız var. Eğer bu seviyelerden, yani yüz doksanlar ve şurada diyelim iki yüz üç aralığından bir dönüş olursa, ki ihtimalinin de yüksek olacağını düşünüyorum, o seviyeye geldiğimiz zaman değerlendiririz. Altında önemli son satış aşamasına da girdiğimizi söylemek mümkün olacak. Şimdilik yukarı beklentimi az önce de söylediğim gibi koruyorum. E, ama e, gümüşü göz ardı etmemek lazım. Son iki günlük hareketi altından daha zayıf olmaya başladı. E, bununla beraber zaten şurada görüyorsunuz e, toparlanmaya başlayan oran yine altın lehine hareket etmeye başladı. E, dolayısıyla önümüzdeki birkaç seansı yakından takip etmek lazım. E, ama şimdilik bin yüz seksenin altına düşmediği sürece altın tarafında da önemli bir problem yok diyebiliriz. E, petrol dün e, benim beklediğimden ciddi anlamda zayıf bir, daha doğrusu hayal kırıklığı yaratan bir e, hareket yaptı. Şurada görüyorsunuz e, sert bir şekilde yukarıya doğru e, döndü. Çok da sert değil aslında ama aşağı yukarı e, yetmiş altı kırk dörtlere kadar geldik. Ama bu seviyelerden ki makro bir direnç olduğunu görüyoruz. E, sert diyebileceğimiz bir geri dönüş oldu. Bugün tabii e, günlük bazda baktığımızda e, gelecek olan bazı veriler var, D O E verileri, ama bundan daha kritik olacak olan elbette yirmi dördündeki İran'la olan anlaşmanın seyri ve yirmi yedisindeki OPEC toplantısı. OPEC toplantısında üç yüz ile beş yüz bin varil arası bir kısıntı konuşuluyor. Hatta şu anda gidildiği de konuşuluyor. Dolayısıyla bu seviyede bir kısıntı çok fazla bir etki yaratamayabilir. Daha fazla bir kısıntıdan bahsedilirse veya Herhangi bir kısıntıdan bahsedilmezse bunun fiyatlandığını göreceğiz. Ben şu an için yukarıya doğru bir toparlanmanın mümkün olduğunu düşünüyorum ama teknik olarak da baktığımızda baskının son derece net bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Akşam tutanakları paylaşacağım.